Bir yokmuş, bir küçük çoban varmış. Bu çoban her gün koyunları otlatmaya götürüyormuş. Gel zaman git zaman bu bizim küçük çobanın canı sıkılmaya başlamış. Demiş ki ne yapayım ne yapayım? En iyisi demiş ben köylülere kurt geldiğini söyleyeyim demiş. Ve hemen koşmuş köye gitmiş. Köylülere demiş ki köylüler köylüler yetişin yetişin kurt geldi. Demiş köylülerin hepsi koşmaya başlamış. Bizim çoban önde, köylüler arkada koşmuşlar gelmişler koyunların olduğu yere. Hani hani nerede, nerede kurt demişler. Nerede kurt? Bizim küçük çoban aha buradaydı. Demek ki bizi görünce hemen kaçmış gitmiş. Köylüler şüpheye düşmüşler. Demişler Allah Allah, bu küçük çoban bize yalan söylüyor olmasın demişler. Neyse demişler. En iyisi hadi biz köye gidiyoruz demişler. Gitmişler köylerine. Bizim küçük çoban başlamış gülmeye. Ha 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 demiş. Nasıl da koştular, nefes nefese kaldılar ya. Ah bugün çok güldüm demiş ve koyunlarına su vermiş, yem vermiş ve o günü çok eğlenceli geçmiş. Gel zaman git zaman yine bizim küçük çobanın canı çok sıkılıyor. Diyor yine ne yapayım ne yapayım. Ha diyor yine gidip ben en iyisi köylülere yine kurt geldiğini söyleyeyim diyor. Ve hemen koşa koşa köye gidiyor. Köylülere diyor ki köylüler köylüler yetişin, kurt geldi kurt geldi. Bütün köylüler hemen yine küçük çobanın arkasından koşmaya başlıyorlar. Koyunların olduğu yere geliyorlar, bakıyorlar ki yine kurt yok. Hani hani diyorlar, kurt nerede? Ha diyor ayak izi sanki buradaydı. Bak ayak izi burada. Demek ki biz gelince hemen kaçmış gitmiş. Köylüler artık diyorlar ben bu çobana artık bu çoban bizi kandırıyor. Bu çobana artık ben inanmıyorum. Diğer köylüler, bütün köylüler bu çobanın yalancı olduğuna inanıyorlar. Diyorlar ki bir daha ben gelmem. Bu çoban bizi kandırıyor. Nefes nefese kaldık diyorlar. Ve gerisin geri köye gidiyorlar. Bizim küçük çoban yine bunların arkasından gülüyor. Ha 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 ha. Çok eğlendim çok diyor. Nasıl da koşuyorlardı ya. <laughs> Neyse. Yine günlerden bir gün bizim çoban koyunlarını yine otlatıyor, yemlerini veriyor, sularını veriyor, içiriyor. Uykusu geliyor, diyor ki bu ağacın altına biraz kestireyim.
Dalı, tam yatıyor, dalıyor. O sırada uzaktan bir sesle irkiliyor. Aman Allah, o ne? Uzaktan bir kurt. Evet, uzaka bakıyor, bir kurt görüyor. Ve hemen koşuyor. Nasıl koşuyor ama küçük çoban? Köye yetişiyor. Bu yine köylülere diyor ki köylüler, köylüler yetişin, bu sefer gerçekten kurt geldi. Köylüler artık inanmıyor. Diyor sen yalan söylüyorsun, bizi kandırıyorsun. Hayır, biz sana inanmıyoruz. Ya sen yalancısın, sen artık yalancı çobansın filan diyorlar. Kimse gelmiyor. Küçük çoban koşa koşa tekrar koyunların olduğu yere geliyor. Fakat bakıyor ki hiçbir koyun yok. Hemen köpeği Karabaş'la birlikte kurdun peşine düşüyorlar. Neyse uzaktan kurdu görüyorlar. Koşa koşa hemen kurda yetişiyorlar. Kurt bakıyor ki köpek çok iri yarı, baş edemeyeceğini anlayınca kurt hemen korkudan kaçıyor. Bizim küçük çoban koyun ve yalan söylediği için çok pişman oluyor. Az kalsın diyor, yalan söylediğim için koyunlarımdan, kuzularımdan olacaktım. Bir daha yalan kimseye söylemeyeceğim. Eğlence içinde olsa yalan iyi bir şey değil diyor. Ve bir daha da kimseye yalan söylemiyor. Çocuklar, yeni masalımız Tarla Faresi ile Şehir Faresi masalında size kırlarda yaşayan bir tarla faresi ile evde yaşayıp büyüyen bir şehir faresinin arkadaşlıklarını anlatacağım. Bir zamanlar kırlarda yaşayan bir tarla faresi ile evde yaşayan şehir faresi dost olmuşlar. İkisi de birbirini çok severlermiş. Aralarında güzel bir dostluk kurulmuş. Şehir faresi sık sık tarla faresini ziyaret eder, birlikte kırlarda güle oynaya vakit geçirirlermiş. Diledikleri kadar koşar, zıplar, yuvarlanırlarmış. Günler gelip geçerken bir gün şehir faresi arkadaşı tarla faresini yaşadığı eve yemeğe davet etmiş. Bu akşam bize gel. Sana güzel bir sofra hazırlayayım. Azıcık miden bayram etsin, demiş.
Bu davete tarla faresi çok sevinmiş. Yiyeceği yemeklerin hayalini kurmaya başlamış. Bütün gece rüyasında peynirler, tatlılar, pastalar görmüş. Bu arada şehir faresinin evinde bir telaş bir telaş. Çeşit çeşit yiyecekler, pastalar hazırlanmış. Bütün gün koşturup durmuş. Akşam tarla faresi kalkıp gelmiş. Bakmış masanın üzeri çeşit çeşit yiyeceklerle dolu. Masada hiçbir şey eksik değilmiş. Hemen sofraya oturmuşlar. Ziyafet neşeli başlamış. Tarla faresi önce pastadan bir lokma alacakmış. Tam çatalını uzatmış, dışarıdan sesler gelmiş. Şehir faresi hemen deliğe kaçmış. Ardından da tarla faresi kendini zor atmış deliğe. Korkudan kalpleri küt küt atıyormuş. Tarla faresi sormuş. Evin kedisi olabilir mi? Şehir faresi cevap vermiş. Sanırım onun gürültüsüydü. Yeniden sofraya oturmuşlar. Ama artık neşeleri kaçmış. Tedirgin olmuşlar. Tarla faresi bu kez çatalını böreğe uzatmış. Tam lokmayı ağzına atacakmış. Yine sesler gelmiş. Apar topar ikisi de kendilerini deliğe atmış. Yüzleri korkudan sapsarı olmuş. Korkudan tir tir titriyorlarmış. Tarla faresi sormuş. Evin hanımı olabilir mi? Şehir faresi cevaplamış. Belki odur, bilemem. Sesler kesilince delikten çıkmışlar. Şehir faresi, Kusura bakma, bazen böyle şeyler oluyor. Haydi yemeğimize devam edelim, demiş. Tarla faresi, yo, bu kadar yeter. Korku içinde yemek yemek istemem, demiş. Yarın sen bana gel, kuru ekmek yeriz belki ama kimse de bizi korkutamaz. Evet çocuklar, masalımız burada bitti. Umarım beğendiniz. Yeni masalımız Altın Yumurtlayan Tavuk.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, köyün birinde fakir ve saf bir köylü yaşarmış. Geçimini beslediği tavukların yumurtasını satarak sağlıyormuş. Bir gün kümesteki tavuklardan biri ölünce köylü pazara giderek onun yerine yeni bir tavuk satın almış. Her sabah kümese girip yumurtaları toplayan bu köylü ertesi sabah kümese baktığında şaşkınlıktan küçük dilini yutacak gibi olmuş. Çünkü yeni aldığı tavuğun altındaki yumurta altındanmış. Büyük bir sevinç yaşamış ve altın yumurtayı alıp evine götürmüş. İkinci gün tekrar kümese girdiğinde tavuğun altında yine altın bir yumurta görmüş. Köylü bu yumurtayı da aldığı gibi evin yolunu tutmuş. Derken bu böyle günlerce devam etmiş. Köylünün tavuğu her gün bir altın yumurta yumurtlamış. Köylü de zenginliğine zenginlik katmış. Gün geçtikçe zenginleşen bu köylü, daha da zengin olmalıyım diyerek hırs yapmış. Paraları çoğaldıkça pintileşmiş. Hep daha fazla parasının olmasını istemiş. Günlerden bir gün, tavuk her gün bir altın yumurta veriyor. Her sabah gelip bu yumurtayı mı bekleyeceğim? En iyisi tavuğu kesip karnındaki bütün altınları çıkarayım. Daha da zenginleşeyim demiş. Ve altın yumurtlayan tavuğu kesip karnını yarmış. Yarmış yarmasını ama tavuğun karnından hiçbir şey çıkmamış. Aç gözlü köylü hatasını anlamış. Yaptığına çok pişman olmuş. Ama iş işten geçmiş. Aradan geçen zamanda köylü o altınları bozarak harcamış ve zaman gittikçe eskisi gibi yoksul bir köylü oluvermiş. Hırs ve açgözlülüğün ne kadar kötü bir şey olduğunu öğrenmiş.